Of, Erzurum oyunundan sonra o kadar güzel geldi ki, o kadar tatlı geldi ki yani sizlere anlatamam. Mükemmel bir oyun olmuş ve herkesin oynaması gerektiğini düşünüyorum. En azından bir kez bile olsa bu oyunu deneyimlemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü konuşacağımız konu nasıl okunduğunu bilmediğim oyun ama Türk tarzı okuyacaksak eğer Feign oyunu. <laughs> Çok saçma okudum, farkındayım. Dur lan, nasıl okunuyormuş bu bakayım. Düşündüğüm gibi okunuyormuş lan aslında. Feign. Tamam, oyunumuzun adı Feign ve bu oyun Türk yapımı bir oyun. Yapımcısı ise Teneke Kafalar. Kendisi de bir YouTuber, zaten tanıyorsunuzdur. Abi gerçekten tebrik ediyorum. Bu videoyu büyük ihtimalle izlemeyecekler, farkındayım. Ama olsun, ben kendilerini tebrik etmek istiyorum. Türk oyun sektörünün böyle bir oyundan böyle bir oyuna geçmesi gerçekten beni baya mutlu etti. Tabii ki Mount and Blade de Türk yapımı bir oyun ve gayet de popüler bir oyun. Fakat ben Feign adlı oyunun iyi bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de Mount and Blade kadar potansiyeli olması neredeyse imkansız. Ama özellikle Town of Salem'i seviyorsanız mutlaka deneyin. Oyunun özelliklerinden bahsedecek olursak Town of Salem'le tamamen aynı konsepte. Fakat Town of Salem'den farklı olarak başınıza gelen şeyler ekranda bir yazı olarak değil de direkt animasyon olarak gözüküyor. Mesela diyelim ki öldünüz. Gece birisi kapınıza geliyor, evinizden içeri giriyor ve sizi öldürüyor. Mesela diyelim ki tuzakçısınız. Başkasının kapısına tuzak koyuyorsunuz. Bunu animasyonlu bir şekilde görebiliyorsunuz ve bu gerçekten en iyi özelliklerden bir tanesi. Feign oyununu Feign yapan da zaten bu. Town of Salem oyuncuları uzun zamandır oyunun animasyonlu olmasını istiyordu. Fakat böyle bir şey maalesef ki olmamıştı. Teneke Kafalar onu da yapmış. İşin en iyi olan kısmı ise oyunun tamamen Türkçe olması. İngilizce dil desteği de var bu arada. Yabancılara da inşallah artık açılırız. Yani oyunda anlamadığınız bir şeyin olması imkansız. Çünkü her şey Türkçe. Ulan bu rol ne işe yarıyor acaba diye düşünmenize de gerek yok. Çünkü yaptığınız eylemleri zaten gözlerinizle görebiliyorsunuz. Eğer ki bunda bile kafanız karışıyorsa rollerin zaten açıklaması da yazıyor. Ve sizin rolünüzde ne işe yaradığınızı da sizlere detaylı bir şekilde açıklamış oluyor. Oyunun amacına gelecek olursak genel olarak üç tane kesim var bu oyunda. Birisi masumlar, birisi hainler, birisi ise tarafsızlar. Masumların amacı köydeki bütün hainleri gönderip oyunu kazanmak. Tabii ki bunu yaparken kendi rollerini kullanması gerekiyor. Hainlerin amacı ise köydeki bütün halkı öldürüp oyunu kazanmaya çalışmak. Tarafsızların amacı ise bu iki tarafa da karışmadan tek başına oyunu kazanmaya çalışmak. Ve bu bahsettiğim üç kesiminde kendi altlarında farklı farklı rolleri var. Mesela masumlardan örnek verecek olursak tuzakçı, deli, doktor, polis, gözcü gibi masum rolleri mevcut. Hainlerde ise kötü temizlikçi, kötü ispiyoncu, kötü gözcü gibi roller mevcut. Burada yine en sevdiğim özelliklerden birisi, fark ettiyseniz eğer amacı sadece öldürmek olan roller yok. Yani bu hainler rolündeki herkes birini öldürebiliyor. Ama Town of Salem'de şöyle bir şey vardı. Bir tane Godfather vardı, bir de onun yanında mafya vardı. Sadece mafya gece gidip birini öldürebiliyordu. Ama Feign oyununda böyle bir şey yok. Kötü ispiyoncu bile gidip bir tane masumu öldürebilir. Ve bunun yanı sıra kendi rolünü de kullanabilir. İşte bu oyunu çok daha rekabetli bir hale getiriyor.
Ve yine Town of Salem'de olmayan binlerce özellik var bu oyunda. Mesela ispiyoncu. Rastgele ortaya çıkıyorsunuz ve birinin rolünü ispiyonluyorsunuz. Bu benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu arada. Mesela polis. Başkasının kapısına gidiyorsunuz ve o kişi eğer ki dışarı çıkarsa bunu görüyorsunuz. Ve dışarı çıkmasına izin vermiyorsunuz. Bu rol aslında Town of Salem oyununda da var. Hatta adı da Escort. Fakat şöyle bir şey var ki kendisi dışarıya çıkmaya çalıştı mı çalışmadı mı bunu göremiyorsunuz. Ama bu oyun animasyonlu olduğu için bunları da görme şansınız var. Eğer ki biri sizi öldürmeye gelirse bunu siyah olarak görüyorsunuz. Yani kim sizi öldürdü falan bunları görme şansınız yok. Fakat eğer gözcüyseniz ve bir evin arkasına saklanmışsanız gece o evi ziyaret eden tüm renkleri görebiliyorsunuz ve sabah bunları ifşalayabiliyorsunuz. Mesela ben arkadaşım Yiğit'in evine gittim. Arkadaşımın evine beyaz renkli bir tane adam girdi. Sabah bakıyoruz ki arkadaşım Yiğit ölmüş. Bu ne demek oluyor? Beyaz renkteki kişi arkadaşımı öldürmüş demek oluyor. Ama masumlarda işleri kızıştıran bir rol daha var ki bu oyunun belki de ünlü olmasına sebep olmuş olan bir rol. Deli rolü. Deliyseniz eğer üstünüzde rastgele bir rol varmış gibi görüyorsunuz. Mesela kendinizi gözcü sanıyorsunuz fakat gözcü falan değilsiniz. Siz delisiniz. Deli rolüne sahip oyuncular kendisinin deli olduğunu ancak oyun sonu öldükleri zaman anlarlar. Yani atıyorum siz delisinizdir fakat kendinizi gözcü olarak görüyorsunuzdur. Başkalarının evine gidersiniz ve o eve üç kişi geliyormuş gibi görürsünüz. Sabah da bu infoları arkadaşlarınıza verirsiniz fakat verdiğiniz bu infolar yanlıştır. Çünkü siz delisiniz ve gördüğünüz şeyler aslında gerçek değil. Mesela tuzakçısınızdır. İnsanların evine tuzak koyduğunuzu sanırsınız fakat o tuzaklar hiçbir işe yaramaz. Çünkü siz delisiniz aslında. Bu tarz roller gerçekten oyuna çok yakışmış ve on numara bir oyun olmuş. Şimdi mesela bir örnek verecek olursak eğer, Town of Salem oynamak isteyen bir oyuncunun bu tarz bir videoyu izlemesi şart. Çünkü bütün rollerin ne işe yaradığını öğrenmeniz gerekiyor. Ama Feign oyununu oynamak isteyenler için hiçbir şekilde video izlemenize gerek yok. Çünkü zaten açıklamaların hepsi detaylı bir şekilde anlatılmış ve yaptığınız eylemi animasyonlu bir şekilde gördüğünüz için kafa karışıklığının olması neredeyse imkansız. Bu arada oyun için gerçekten güzel olduğunu düşündüğüm iki tane önerim var. Birincisi ve en güzel olanı oyuna Jailer karakterinin gelmesi. Yani biliyorsunuz bu her gece birini hapishanesine alıp onu sorgulayan karakter. Hatta istiyorsa hapse attığı kişiyi de öldürebiliyor. Gerçekten çok O P bir karakter. Çünkü biliyorsunuz masumlarda öldürebilen, böyle saldırabilen bir karakter olmadığı için bence hainlere saldırabilen bir karakter olursa çok iyi olur. İkincisi, oyladığımız kişi hemen ölmesin. Böyle bir ortaya alalım onu. Tekrardan oylayalım. Kendi işte savunmasını falan yapsın. Bence böyle çok daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim önerilerim. Siz de kendi önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Oyun Steam'de şu anda on dokuz buçuk lira. Ben kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Dün gece satın aldım, sabaha kadar oynadık. Eğer ki böyle bir arkadaş grubunuz varsa şiddetle almanızı öneriyorum. Her neyse, bir oyun eleştirisi videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz oyun eleştirileri görmek istiyorsanız eğer ki videoya like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.